Kar yağıyor yalnızlığıma. Semadan dökülüyor uçsuz bucaksız bembeyaz bir kar. Dışarıda zemheri ayaz, içimde yaz gibi sen var. İncitilmiş, küstürülmüş yeryüzü ilahi bir beyaza bürünüyor. Susuz toprak kutsal açlığında karı kana kana emiyor. Ağaçlar gelinliğini giymiş, sessiz bir şenliğe hazırlanıyor. Dalına tünemiş koyun koyuna kuşlar, maviliklere uçmak için sabırsızlanıyor. Semadan dökülüyor uçsuz bucaksız bembeyaz bir kar. Dışarıda zemheri ayaz, içimde yaz gibi sen var. Derin beyaz bir sükunet, göz alabildiğince uzanmış karşımda. Sokak köpekleri geçiyor, ıslanmış, çaresiz. Sığınıyorlar kırık dökük bir saçak altına. Evsiz garibanlar geliyor aklıma. Çöküyor duygularım, dağılıyorum paramparça. Radyodan demli nameler yayılıyor. Dokunuyor bu soğuk yalnızlığıma. Sesini arıyor üşüyen sesim. Yüreğim kızılca kıyamet bir isyanda. Esrik küllerini savuruyorum, ayak izlerini kapatan karlara. Bıraktığın son hatıranda, şimdi ipeksi bembeyaz karlar altında. Semadan dökülüyor uçsuz bucaksız bembeyaz bir kar. Dışarıda zemheri ayaz, içimde yaz gibi sen var.